Oh. Neredeyiz lan? Neredeyiz? Catalina, Koko. İyi misiniz? Ses verin. Catalina, Koko, kalkın ayağa, iyi misiniz? Kalksanıza. Catalina, Catalina kafanı daha demin oynattın, iyi misin? İyi misin Catalina? Uyan, bir şey yap. Kurtulduk, çölden kurtulduk. Şu anda normal bir dünyada gibiyiz. Uyan Catalina. Koko. Koko'nun kafası çok kötü dostlarım. Koko çok kötü halde. Geçen bölüm çölde çocuk yandı gerçekten. Önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka önceki bölümü izleyin. Çünkü önceki bölümde başımıza binlerce olay geldi. Ve şu anda buraya nasıl geldik bilmiyorum. Bir saattir karakterlerimiz baygındı galiba. Bir saati geçmiş bile olabilir.
Neredeyiz?
Bilmiyorum Katalina'm. Şu anda sıcak bir yerde değiliz ama normal bir ormandayız. Uyanman lazım, kalk. Hadi Katalina'm kalk. Koko'yu da uyandırmamız lazım. Koko, Koko. Koko'nun durumu çok kötü Catalina. Koko'nun dostlarım kafasında saç olmadığı için geçen bölüm böyle kavurucu bir çölde bayağı bir durmak zorunda kalmıştık ve hepimizin kafası kıpkırmızı oldu yani. Koko'nun komple kafası kıpkırmızı oldu ve Koko'nun durumu bence çok daha kötü şu anda. Koko, Koko, uyan! Vurmak da istemiyorum. Heyecanı çok hasta ölürse. Neredeyiz?
Taşıyalım o zaman ya Koko'yu.
Biz neredeyiz ki Catalina? Ben şu an nerede olduğumuzu da anlayamıyorum. Normal bir dünyada gibiyiz şu an. Galiba Özgürlükler Vadisi'nden kurtulduk artık. Ta şu an biz neredeyiz? Dur Koko'yu kucağıma alacağım, bekle. Tamam aldım. Koko'nun durumu ağır dostlarım. Yani Koko'yu bizim böyle buzlu suya falan sokmamız lazım. Vücut ısısının düşmesi lazım Koko'nun. Şu anda Koko'nun vücut ısısı aşırı yüksek. O yüzden de Koko'nun durumu ağır. Sen iyisin değil mi Catalina? Bir şeyin yok. Ekranın falan bulanık değil.
Yok yok düzelmiş o da, biz ne tarafa doğru gideceğiz şimdi?
Bilmiyorum Catalina, şu anda nerede olduğumuzu anlayabilirsem oraya doğru gideceğiz ama şu anda nerede olduğumuzu anlayamıyorum. Nerede olduğumuzu da bilmiyorum yani. İnan bana bilmiyorum. Köye gelmişiz. Karşıya bak. Burası çarpık Distorted köyü değil mi Catalina?
Eve dönmüşüz o zaman.
Harbiden eve dönmüşüz lan, ne oluyor? Bizim hemen bu tarafta olması lazım. Bir dakika, burası olabilir ki dostlarım. Önceki bölüm bakın yaşananları ufak bir kısmını, bayıldığımız kısmı bir izleyin. Koko bayıldı Catalina.
Çok sıcak şu. Hayır Bora. Ya.
Bakın tam olarak bayılmıştık ve bayıldıktan belki bir saat sonra falan bizi buraya kim getirdi ki Catalina?
Onu hiç bilmiyorum ama boş ver, hadi köye gidelim.
Yürü yürü yürü, vallahi köye döndük lan. Bir dakika, biz köyde değiliz Catalina. Bir dakika Catalina, bu... Burası bizim köy mü lan? Ne yapmışlar buraya? Burası bizim köy.
Çok iyi durmuyor mu uzaktan?
Ne iyi durmuyor mu diyorsun Catalina? Ne diyorsun sen? Nasıl iyi durmuyor mu diyorsun? Köyün içine etmişler. O karşıdaki babının evi değil mi? Evet. Koko'nun evi orada. Oğlum kim yaptı lan bunu?
Baksana duvarlara falan. Ay çok iyi.
Ya Catalina. Ya Catalina, benden izinsiz böyle bir şey kimse yapamaz. Bu köy benim köyüm ya. Kim yaptı lan bunu? Onu var ya paramparça edeceğim dostlarım. Eğer Bobby yaptıysa şu anda var ya delirteceğim onu. Ne yapmışlar oğlum köye?
Katerina kapının önünde iki kişi var. Bir dakika, kapının önünde iki kişi var. Kim lan bunlar? Köyü ne hale getirmişler dostlarım, köye ne yapmışlar? Şuraya bakın, buraya yeni birisi ev dikmiş. Bobby'nin evi burası, burası Bobby'nin yeni evi burası. Bu kule ne oğlum? Orada kule gibi bir şey var, ne oluyor lan? Şşş, alo, siz kimsiniz? Türkçe biliyor musun? Kapıyı aç, kapıyı, open the door. Who are you? Sen kimsin? Bak Katerina bak, kafa sallıyor, görüyor musun? Oğlum sen kimsin? Kimsin? Sen Bobby'nin botu musun? Bir dakika. Are you Bobby bot? Sen Bobby'nin botu musun? Nesin sen hey? Türkçe biliyor musun oğlum? Bana cevap ver, şu kapıyı aç. Bana cevap ver, şu kapıyı aç. Şu kapıyı çabuk açın.
Baksana kafe falan da var.
Ya kafene başlayacağım Katerina. Bunlar, şu adamlar kim? Bunları buraya... Bak bir de bana kafasını sallıyor. Oğlum şu kapıyı açsana, niye açmıyor kapıyı? Burası benim köyüm. Burada ben oturuyorum. Burası benim köyüm. Bana ait. Bir buçuk hafta burada yoktum diye ne yaptınız buraya siz? Ne yaptınız? 1,5 hafta yoktum sadece. Sadece 1,5 hafta yoktum. Kapıyı açıyor musun, açmıyor musun? Son kez soracağım. İyi sen bilirsin. Öküze bak dostlarım, bir de kapıyı da açmıyor bana. Bir de bana kapıyı da açmıyor. Koko bekle 2 dakika burada. Oğlum bana niye kapıyı açmıyorsun lan sen? Ha? Sen bana niye kapıyı açmıyorsun ha? Sen bana niye kapıyı açmıyorsun? Ne oldu? Titriyor musun? Ne oldu oğlum, ne oldu? Titriyor musun? Elektrikli tasmayı taktım dostlarım direkt kafasına. Seni ağzına vurdum. Seni var ya, seni ölmüyor da. Öldü. Şerefsiz ya. Bizim evimiz iş.
Ya ne yapıyorsun? Neden öyle bir şey yaptın? Niye öldürdün?
Ya Katerina sen manyak mısın sen? Burası bizim kendi evimiz. İçerisi bizim kendi evimiz. Şu hale bak. Ev tamamen değişmiş. Sadece 1,5 hafta yoktuk. Tatile gittik gibi düşünün. Evin içinden geçmişler. Kapı da açılmıyor bak Katerina. Kapı da kırılmıyor. Ben bunu tahmin etmiştim bak. Yani evi tamamen değiştirmişler dostlarım. Güzel olup olmaması önemli değil ki. Güzel de olabilir, kötü de olabilir ama bizim rızamız dışında olmuş bunlar. Anlatabiliyor muyum sana? Şşş, uyan lan. Şşş, uyan oğlum, sen uyan hey. Kalk, kalk ya. Türkçe biliyor musun bak? Son kez soracağım. Sizi buraya kim şey yaptı? Bobby botu musunuz? Türkçe biliyorlar Katerina. Koruma 4 ne lan? Boralo lan, Boralo gelmiş. Oğlum boş ver Boralo'yu şimdi. Burayı kim yaptı böyle? Şu kapıyı niye açmıyorsunuz oğlum? Şu kapıyı açsanıza, ben burada yaşıyorum ya. Sen kimin adamısın? Seni buraya kim koruma olarak buraya kim koydu? Ben korumalık yapıyorum, bu köyü korumak benim işim. Tamam koru köyü de bir şey diyeceğim. Şu kapıyı bana aç. Şu kapıyı bana aç. Dostum şu kapıyı bana açar mısın? Bak şu kapıyı bana aç. Elektrikli tasmayı sana takacağım şimdi. Şu kapıyı bana aç. Nasıl kapıyı da kapamışlar, blok da kıramıyoruz. Kendi evimize giremiyoruz Katerina, öyle düşün. Yani şu an kendi evimize giremiyoruz. Bekle burada. Tamam aldım kokuyu da. Şu hale bak Katerina, köyünü hale getirmişler. Şuraya baksana, delireceğim. Bir şey soracağım sana.
Bence çok güzel olmuş.
Hala çok güzel olmuştu ya. Baldine Jackson nerede koçum? Bana Baldine Jackson'ın yerini söyler misin? Baldine Jackson şu anda neredeler? Hala burada yaşıyorlar mı? Seni buraya kim koruma olarak tuttu? Yani Bobby Botuna benziyor ama gözlüğü falan var dostlarım. Normal Steve ama gözlüğü var. Baldine Jackson nerede oğlum? Cevap versene bak. Senin de elektrikli tasmaya ihtiyacın var bence birazcık. Neredeler? Söylesene. Ha buradalar mı? İçerideler mi? Tamam. Tamam sen git şimdi, biz orayı buluruz. Tamam hadi yürü git. Bak bunlar tutmuş Katerina büyük ihtimalle korumaları. Türk bunlar. Baldine Jackson yaptı diye düşünüyorum ben.
Bak galiba inşaat bitmemiş daha.
Burada mimarlar var. Allah kahretsin bak bunlar var ya, akıllanmadı. Mimarlar yüzünden başımıza neler geldi dostlarım, hatırlayın geçen haftalarda. Mimarlar yüzünden başımıza neler geldi. Bizim eve ne yapmışlar bunlar? Bizim evde değiştirmişler Katerina. Köyü tamamen değiştirmişler. Şurada mimarlar var baksana. Kafayı yiyeceğim.
Kim mi konuştular acaba?
Araziyi falan büyütmüşler.
Mimarlara baksana, bak bak bak. Koko'yu bir evine mi bıraksak acaba önce? Katerina bence bir Koko'yu önce bir evine bırakalım da sonra ben bu kim yaptıysa bu inşaatı bu kadar ona gününü göstereceğim. Şu mimarlara baksanıza dostlarım, mimarlardan başımız yandı, hala mimarlar burada bu inşaat yapıyorlar. Ayrıca bayağı garaj maraj da yapmışlar Katerina. Çok değişmiş yani her şey. Her şey aşırı değişmiş.
Çok büyümüş köy baksana.
İyi bir şey mi bu Katerina büyümesi? Daha fazla insan demek yani. Bu inşaatı yapacak birisi varsa o da bizdik Katerina, tam başkası değildi yani. O da bizdik. Şuraya bak, Koko'nun evine. İçeride birileri var. Lan bunlar kim? Katerina içeriye bak.
Dans mı ediyor onlar?
Ne bileyim kim bunlar? Şu kapıyı açsana, ben açamıyorum. Şu kapıyı aç, şey, sırtımda Koko var.
Tam dur gel.
İçeride birileri var Katerina, bak delireceğim. Bunlar Baldi'nin öğrencileri değil mi? Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Dans ediyoruz, eğleniyoruz.
Oğlum ne eğleniyorsun? Burası senin evin bile değil ki. Çıkın buradan, yürüyün gidin. Gidin Baldi'nin evinde eğlenin. O Baldi'yi, şerefsiz Baldi'yi de bitireceğim zaten.
Hayır ya.
Çık lan buradan, yürü git. Yürü git. Arkadaşını da al.
Seni var ya, öğretmenime söyleyeceğim seni.
Yürü git lan öğretmenim. Yürü git, nereye şikayet ediyorsun hep? Yürü lan sen, çık dışarı. Katerina bak görüyor musun? Bak hepsini içeri doldurmuşlar ya dostlarım, bütünü. Daha geçen bunu bunlar bize balon atmamış mıydı, ekranda görüyorsunuz. Şu an hala mutlu musun Katerina?
Ya gittiler en azından.
Bak mimarlar da bize oradan bakıyor. Neye bakıyoruz oğlum, neye bakıyoruz ya? Bu mimarlar yine belki bize ihanet edecek Katerina. Yine belki evimizi yok edecekler. Ben kimseye güvenmiyorum.
Tamam gel. Gel Koko'yu bir yatıralım ondan sonra bakarız her yere tamam mı? Onlarla da konuşuruz.
O hepsinin var dostlarım.
İçin rahatlar.
Hepsi Baldi'nin başının altından çıkmadıysa ben de Boralo değilim işte. O Baldi'yi var ya, kafasına ezeceğim o yumurta kafasını Baldi'nin. Allah'ım lütfen Koko'nun evine girdiğimde bir şey görmeyeyim. Birilerini lütfen görmeyeyim. Lütfen Koko'nun evine girdiğimde kimseyi görmemiş olayım. Yalvarıyorum gerçekten kimseyi görmek istemiyorum. İnşallah Koko'nun evine girdiğimde kimseyi görmem. Katerina kapıyı aç. Allah'ım lütfen kimseyi görmeyeyim. Lütfen kimseyi görmek istemiyorum. Gerçekten kimseyi görmek istemiyorum içeriye girdiğim zaman. Burada da öğrenci falan görmek istemiyorum. Ya oğlum dur lan dur. Dur. Katerina her yerde korumalar var değil. Kafayı yiyeceğim Katerina, bunlar ne böyle, bak Koko'nun evini de basmışlar, değiştirmişler dostlarım. Otur lan yerine. Şu Koko'yu bırakacağım şuraya bir dakika. Koko'yu bir koltuğa yatırayım. Hah yatırdım, tamam. Yatırdım. Yatırdım. Bekle Katerina. Şş, kız sana diyorum lan, duyuyor musun beni? Hey kadın, hey kız, beni duyabiliyor musun? Çık buradan, çabuk çık buradan, çok kötü şeyler olacak, çık buradan. Çık buradan çabuk. Çok kötü şeyler olacak, çık buradan. Çık. Bu kim ya? Bu kim ya? Bunlar kim Katerina? Bizim köyümüze bunlar nasıl oluşmuşlar? Delireceğim. Bunlar kim Katerina? Bana biraz açıklama yapar mısın? Koko'nun evinde niye başkaları var? Ya bizim evde de başkaları varsa?
Ya ben sana nasıl açıklama yapayım ama doğru söylüyorsun. Ya bizde de birileri varsa ben gidip bakacağım hem evde değiştirmişler çok belli ona bakayım. Sen Koko ile ilgilen tamam mı?
Güle güle Katerina. Git sen eve bak bakalım değiştirmişler mi? Git eve bak, tamam. Senin derdin başka zaten.
Niye öyle diyorsun şimdi ya?
Ya köyde garip garip insanlar. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Şşş. Lan cevap versene, sen ne yapıyorsun burada? Lan seni var ya. Lan seni var ya. Oğlum hala niye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? He? Neye bakıyorsun? Bak bir de elmas Oğlum sen dalga mı geçiyorsun lan? Çık lan buradan. Burası Koko'nun evi oğlum. Çık buradan bak, bu kılıcı var ya. Gerçekten sana saplarım. Çık buradan çabuk dışarıya. Dışarıya çık. Çık dışarı. Bir daha seni sakın burada görmeyeyim. Çık. Allah Allah, delireceğim ya.
Yürü git lan buradan, defol. Bir daha seni bu evde görmeyeyim. Bu köyü bir temizlemek lazım dostlarım. Bu köyü bir temizlemek lazım. Bu ne yapıyordu bu bilgisayarda? Koko da hala kendine gelmedi ya. Bu bilgisayarda ne yapıyordu acaba? Ben onu merak ediyorum. Evi de bakın, Koko'nun evinin içinde değiştirmişler ve biz gelmesek mesela bunlar belki bu evde yaşıyordu. Mutfakta bir tane kız vardı. Burada adam var, bilgisayarda bir şey yapıyor. Yani resmen bizim evlerimizde yaşıyorlar ve bunu yüksek ihtimalle Baldi yaptı. Çünkü bunlar Türk dostlarım. Türkçe konuşuyorlar. Ben başta Bobby mi yaptı falan diye düşündüm acaba ama Bobby yapmamış bunu belli. Dur tıklayacağım.
Harika bir eğitim almak ister misin? Kendini geliştirmek ve dünyadaki en zeki insan olmak mı istersin? O zaman öğretmen Baldi'den ders al. Hemen ekranda çıkan numarayı tuşla ve benden özel ders al. Ben eğitimciyim. Soytarı değil.
Kapandı. Bu neydi lan şimdi? Bu neydi?
Hayır, evin kapısından belli zaten bir şeylerin değiştiği ve güzel olduğu ama dışı o kadar da değişmemişti içi. Mutfak çok güzel. Ben böyle mutfakları çok seviyorum. Çok güzel olmuş. Burada böyle yemekler falan yapılır. Çok güzel mutfak. Ama mobilyalarımız gitmiş. Neden? Neyse. Yenisi alınır, yenisi koyulur. Yani yapacak bir şey yok. Burada bir şey var. Asansör tarzı mı? Neyse, merdiven güzel olmuş. Ben böyle dönen merdivenleri çok seviyorum ama çıkması sıkıntı oluyor. Ben hep böyle düşecekmiş gibi hissediyorum ki düşmedim, problem yok. Banyomuz aynı. Çünkü zaten banyomuz güzeldi. Yatak odamızda da çoğu şey değişmemiş. Yani bu alanları galiba biz koyalım diye bırakmışlar mobilyaları da. O ne? Balkon mu yapmışlar? Aa, ben bunu hiç düşünmemiştim. Çok iyi. Ha, teleskop bile var. Çok iyi. Çok güzel duruyor. Köy gerçekten çok güzel oldu. Böyle etrafa bakınca buradaki giriş falan yol yapılmış. Aa, çalışıyorlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Devam, devam. Görüşürüz. Yani inşallah sıkıntı çıkartmazlar. Çok sıkıntı çıkartacaklarmış gibi geliyor da. Parkta yapmışlar. Kuş evi falan var. O çok iyi. O ne? Neyse. Çok güzel ev. Çok güzel ev.
Koko, Koko bak. Hareket dostlarım, şu anda Koko hareket ediyor. Şu anda bir uyandı. Koko iyi misin koçum benim? Hadi kalk ayağa bak. Elini yüzünü yıkayalım bak. Seni bir düzeltmemiz lazım. Vücudun normal dönmesi lazım. Şu anda çok yanıyorsun.
Patron, benim biraz dinlenmem lazım. Beni bırakın. Evime gelmişim.
Evet Koko'cum, evine geldin. Şu anda evine geldin Koko'cum. Şu anda iyisin. Tamam, biraz sen dinlen, sonra dostlarım ben Koko'yu buzlu suya falan sokacağım. Böyle buz gibi bir suya sokmam lazım. Koko'nun vücut ısısının normale dönmesi gerekiyor. Şu anda pek iyi durumda değil. Tamam sen dinlen koçum benim, tamam mı? Dinlen sen. Dinlen. Koko biraz dinlensin dostlarım. Koko birazcık dinlensin. Onu hiç rahatsız etmeyelim şu anda. Hiç rahatsız etmeyelim. Lan bunların burada ne işi var? Baldi!
Boralo, seni çok özledim. Sonunda geldin. Nerelerdeydiniz? Öldünüz diye çok korktum.
Lan oğlum ne korktum? Köyün içine geçmiş, içinden geçmişsin. İndir şu ellerini, indir şu ellerini. Köyün içinden geçmişsin. Baldi bak, bu köydeki bu inşaatı sen mi yaptın? Bana doğruyu söyle.
Evet Boralo, ben yaptım.
Beğenmedin mi? Bence köyümüz çok gelişti.
Oğlum gelişmişsine boş ver de. Ya sana şunu diyeceğim Baldi. Benden habersiz, Katalina'dan habersiz niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye böyle bir işe giriyorsun sen? Bu evlerde kimler yaşıyor? Bu arkadakiler kim? Yürüyün lan, hala bakıyorsun. Yürü. Hala bakıyorlar. Bunlar kim? Bunlar niye bu evde yaşıyorlar mesela? Yürüyün lan içeriye. Ben sana demedim mi kaç defa git okulda, efsane okulda ders yap diye. Niye burada insanları buraya çağırıyorsun?
Yalnızdım Boralo. Çok yalnızdım. Hiç arkadaşım bile yok. O yüzden de öğrencilerime evimde ders veriyorum.
Aferin sana, aferin, çok iyi yapıyorsun. Sen niye eski haline döndün? Sen kare olmamış mıydın?
Kör olmaktan vazgeçtim. Ben buyum ve artık kendimle barışığım.
Ne yapacaksın şimdi biliyor musun? Benden habersiz, Katalina'dan habersiz böyle bir inşaat yaptığın için buradaki bütün evleri eski haline döndüreceksin. Hepsini eski haline döndüreceksin Baldi. Bu köyün eski halini istiyorum. Gerekirse 200 tane mimar tutacaksın. Onlar burayı eski haline döndürecekler.
Ama bir dakika, Katalina'nın bundan haberi vardı ki.
Nasıl vardı?
Bu yaptığımız inşaat tamamen Katalina'nın projesiydi. O bize bir taslak çıkarmıştı. İnşaatı yapacaktık ama sonra siz yok oldunuz.
Bir dakika, yani bu inşaat her şey Katalina mı böyle olmasını istiyordu buranın?
Evet Boralo, biz de ona göre bir inşaat yaptırdık. Yani ben ve Jackson mimarları çağırdık ve kısa bir süre içerisinde köyü Katalina'nın istediği hale getirdik.
Benim bundan hiç haberim yoktu ki. Böyle olduğunu bilmiyordum dostlarım. Yani köy tamam güzel olmuş eyvallah da ben sandım ki siz bizden habersiz yaptınız. Meğersem bu Katalina'nın projesiymiş. Bunu bilmiyordum. Yani bilseydim böyle bir tepki... Bunlar kim lan? Bunlar bu korumalar senin mi Baldi bunlar?
Evet benim. Yani aslında bu köyün. Artık burada korumalar var Boralo. Birçok koruma tuttuk. Korumalar, içeriye girin. Patavatsızlık yapmayın.
Sen bu korumaları tutacak bu kadar parayı nereden buldun Baldi? Bu kadar parayı nereden buldun sen?
Sizin yönteminizle Boralo, GTA 5 evrenine girip arabalar çalıyoruz. Ama bunu gizli yapıyoruz. O arabaları da Minecraft'ta satıyoruz.
Vay anasını be. Ulan sen de kendini aşmışsın Baldi. Öğretmenim öğretmenim diye geziyorsun. Şimdi GTA 5'te araba çalmaya mı başladın?
Evet Boralo, iyi yapmamış mıyım?
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın da. Yani benim bu köye alışmam bayağı bir süre alacak dostlarım. Yani çok garip geliyor şu anda her yer bana. Aşırı garip geliyor.
İstersen sana köyü gezdireyim. Bak arkamda artık bir antrenman bölgesi var.
Antrenman bölgesi mi? Nasıl yani?
Gel benimle Boralo. İçeride korumalar talim ateşi yapıyor.
Talim atışı mı yapıyor? Nasıl lan? Nasıl talim atışı yapıyor manyak? Lan benim üzerime ne oldu? Baldi üzerime ne yaptınız? Lan daha benim demin üzerimde şey vardı. Üzerime ben ne çıplak kalmışım?
Yeni komut bloğu sistemleri deniyorum da galiba sende tetiklendi.
Çok komik, çok komik, çok komik. Talim atışı mı yapıyorlar?
Siz buraları ne ara nasıl yaptınız bir haftada? Bunlar, bu korumalar burada nasıl ok çalışıyor? Ne oluyor, delireceğim ya. Baldi, bana her şeyi anlatman lazım Baldi. Benden sonra ne oldu? Bobby'ye ne oldu? Köyde ne oldu?
Zaten sana anlatmam gerekenler var. Ofisime geçelim boralo. Senden sonra çok şey değişti ve değişmeye devam ediyor.
Lan şuraya bak. Kendine ofis mi yaptın Baldi? Seni iyice havalandır ha.
Ne yapayım? Özel derse gelenlerle burada görüşüyorum.
Fotoğraf ne lan Baldi öyle? Bir odana kendi fotoğrafını mı astın? Egoist misin oğlum sen?
Galiba öyleyim boralo. Neyse kaldırırım. Geç otur. Sana anlatacaklarım var.
Hadi anlat Baldi. Bana köyde biz gittikten sonra ne olduğunu anlatacaksın. En son burada Bobby vardı, Chris vardı, Wayne vardı. 15.45'ler buraya gelmişti. Ne oldu anlat.
Siz gittikten sonra köyde garip şeyler oldu. Bobby her gece köye geliyor. Bir akşam odun kazmak için dışarıya çıkmıştım. Köyün tam ortasındaydım. Birden köyün çıkışında Bobby'yi gördüm. Saklanmaya çalışıyordu. Onun yanına gittim. Onunla konuşmaya çalıştım ama köyün çıkışına geldiğimde ortadan kaybolmuştu. Sonra etrafa bakmaya başladım. Etrafa bakarken Bobby'yi farklı noktalarda gördüm. Beni seyrediyordu. Sonra ben de korkup eve geri kaçtım.
Bu ne zaman oldu peki? Yani Bobby bunu ne zaman yaptı?
Her gece boralo, Bobby bunu her gece yapıyor. Köyün etrafında beliriyor ve geceleri köyü seyrediyor. Yanına gitmeye çalıştığında ise kayboluyor.
Bu hiç Bobby'nin tarzı değildir ki. Böyle bir şey yapmaz Bobby yani. Bobby'nin tarzı böyle değildir. O böyle davranmaz yani. Ya saldırırsa saldırır ya da saldırmazsa saldırmaz. Her akşam geliyor öyle mi? Tamam. O zaman bu akşam da gelecek.
Artık işler çığırından çıktı boralo. Dün akşam 3 tane korumamızı kaybettik. Ortadan kayboldular. Bunu kim yaptı sence? Tabii ki de Bobby yaptı. Her gece korumalarımızdan 2 tanesi kayboluyor. O bize zarar vermek istiyor.
Belki de onun köyünü izinsiz bir şekilde değiştirdiğiniz için olabilir mi? Yani ondan bir izin alsaydınız belki bunu yapmazdı. O bizi gönderdi. Özgürlükler Vadisi'ne bizi o gönderdi. Buna eminim. Şimdi intikam almaya çalışıyor. Çünkü Anna'yı öldürdük. Neyse bir akşam olsun. O zaman bakalım ben geldiğimde ne yapacak? Olaya bak sen ya. Vallahi merak ettim. Ne oluyor lan? Katerina! Ne yapıyorsun? Katerina! Ne yapıyorsun orada sen? Evimizin haline Ne baksana eve Katerina, ev büyümüş.
Baksana eve.
Ne olmuş lan bizim evimize? Bizim evimiz daha küçüktü.
Böyle daha iyi olmuş ama baksana.
Katerina, Baldi bana daha demin ne söyledi biliyor musun? Aslında bu köyün projesini sen çizmişsin.
Ne dedi?
Onlar da o projeyi hayata geçirmişler. Yani aslında bu köyü sen de böyle yapmak istedin.
Yani evet sen yoktun. Ben bir proje anlatmıştım onlara. Onu diyor büyük ihtimalle. Çok güzel olmamış mı ama? Düşündüğümden daha iyi oldu.
Katerina bilmiyorum, ben alışamadım ya. Yani köyü çok büyütmüşsün.
Dur dur baksana.
Neye bakacağım?
Asansörümüz de var.
Asansör mü var? Nasıl çalışıyor bu?
Bak şimdi. Dur çekil.
Nereye gidiyorsun? Oha! E ben de binseydim, bana gönder asansörü.
Gel.
Bu ne lan böyle? Çık bakayım, ben de bineyim. Eve asansör mü yaptırdın Katerina? Bu nasıl bir proje ya? Bizim evimiz tahtadan bir ev. Burada asansör ne arıyor? Artık mahzene böyle mi iniyoruz?
Çok iyi değil mi?
Aşağı gel.
Geliyorum.
Tamam, en azından mahzen doğru düz bir şekilde duruyor. Ben böyle şeyleri sevmem dostlarım. Benden habersiz evimi niye benim elliyorlar ya? Benim haberim olması gerek. Benim haberim olmadan benim evimi niye elliyorlar ki?
Ama benim planım da öyle deme bak. Hem bu odaya hem de mahzene ikisi beraber geçiş var oradan.
Bunları hep sen çizdin yani, Baldiler de hayata geçirdi.
Yani ben öyle anlatmıştım üstünden. Gayet de iyi yapmışlar. Bu kadar beklemiyordum.
Farklı olaylar da var Katerina. Biz köyden gittiğimizden beri Bobby her gece köye geliyormuş ve buradaki korumaları öldürüyormuş. Her gece köyü uzaktan bir yerden izliyormuş. Baldi böyle anlattı ve her gece oluyormuş bu. Her gece farklı korumalar ölüyormuş.
E ne yapacağız?
Onunla yüzleşeceğim. Bakalım gece beni gördüğü zaman ne yapacak? Bize kızgın olabilir hala da. Çünkü biz Anna'yı öldürmüştük dostlarım. Bobby'nin sevdiği kızı öldürmek zorunda kaldı. Çünkü bunu Anna istedi.
Ama böyle çıkamazsın ki onun karşısına. Gel sen benimle.
Nereye geleyim? Bu ne Katerina? Sen burayı niye elinin avucu gibi biliyormuşsun gibi yapıyorsun? 1,5 haftadır burada yoktuk. O fıçının içinde ne var? Mob Picker mı bu? Mob Picker'ı arıyor sen de Katerina. Bunları nereden buldun? Kevin'in ışınlanma kılıçları, nitroksin. Sen bunların yerini, sen buraya bunları saklamış mıydın?
Ben bunu çok önceden koymuştum. Yani köydeki sandıklardan bulmuştum. Sonra gelip buraya koymuştum. Hala da duruyor. Ellememiş kimse.
Neyse, gece olmasını beklememiz lazım Katerina. Bobby ile yüzleşeceğim dostlarım. Umarım bu gece de gelir yani köye. Saat kaçtır acaba Katerina? Akşam olmasına ne kadar var?
Bilmiyorum ki hiç. Ama çok yok sanki.
Kafamızın haline bak ya. Dur ben üstüme bir şey giyeceğim. Çıplak çıplak geziyorum. Anlamadım niye çıplağım. Bak Katerina, bu tişörtü hatırladın mı?
Aa, çok uzun zaman olmuştu onu görmeyeli. İyi oldu onu giydiğin.
Hemen de yatağına yattın Katerina.
Özlemişim yatağımı.
Vallahi eve geldiğimiz için ben de çok mutlu oldum Katerina da. Biraz stresliyim. Akşam acaba Bobby gelip yine bir şeyler yapacak mı? Umarım yapmaz ya. Eskisi gibi olsa her şey. Bobby ile barışsak çok daha iyi olmaz mı?
Ya güzel olur tabii de şimdi düşünme. Gel biraz dinlen hadi.
Yok Katerina, beni bu saatte uyku falan tutmaz. Ben birazcık etrafa falan bakacağım. Beni uyku falan tutmuyor dostlarım. Ben hiç uyumayacağım o yüzden yani. Şu anda biraz daha evi ben incelemek istiyorum. Evimiz tamamen değişmiş. Katerina yatağına yattı ama benim hiç yatağıma yatasım yok yani. Gram yatağıma yatasım yok. Ne oldu lan? Kapı niye bug'a girdi? Bak kapıyı da bug'lı koymuşlar. Dışarıda mimarlar var lan. Ne oluyor oğlum? Bak bu mimarlar da sürekli bir şey yapıyordu. Ben bu mimarlara güvenmiyorum dostlarım. Yani mimarlara niye güveneyim ki? Bu mimarlar ne kadar para alıyor? Ne için Bobby'yi gördüm. Allah belamı versin dostlarım, Bobby'yi gördüm. Bobby orada. Bobby! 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 Bobby köyü izliyor. Dostlarım Bobby köyü izliyor. Bobby'yi gördüm. Bobby burada. Bobby burada. Bobby burada. Bobby'yi gördüm. Bobby köyü izliyor. Gördüm. Buradaydı. Bobby gördüm seni, kaçamazsın. Neredesin lan? Bobby eminim dostlarım, %100 eminim. Halüsinasyon falan görmedim. Şu anda yavaşlatılmış bir şekilde Bobby'yi gördüm. Görüntüyü görüyorsunuz. Yavaşlatılmış bir şekilde görüyorsunuz. Bobby'yi gördüğüme %100 eminim. Bobby'yi gördüğüme %100 eminim. Bobby şu anda köyü izliyor. Bobby köyü izliyor dostlarım. Bobby köyü izliyor. Gördüm, yemin ederim gördüm. Eminim. Ağacın arkasından izliyordu böyle. Bakıyordu, bana doğru bakıyordu. Gördüm. Eminim Bobby hala burada. Bobby şu anda köyü izliyor. Gördüm dostlarım, gördüm. Bobby köyü izliyor. Gördüm. Gördüm. Gördüm, Bobby köyü izliyor. Gördüm. Gördüm. Eminim. Nerede? Belki bir yere, yakın bir yere kaçmıştır.
Belki yakın bir yere kaçmıştır. Bobby neredesin? Ortaya çık Bobby, neredesin? Bobby neredesin? Ortaya çık Bobby, yapma bunu bize. Bak gel konuşalım, çözelim Bobby, neredesin? Ortaya çık. Bobby gel konuşalım, bunu çözebiliriz Bobby. Gel buraya, neredesin? Ortaya çık Bobby. Bobby ortaya çık, neredesin? Tamam, sakin olacağım. Köye döneyim. Akşam olmasını bekleyeyim. Baldi ne demişti? Akşam olduğu zaman Bobby köye geliyor demişti zaten. Akşam olursa belki köye gelir. Bekleyeceğim. Bobby'nin köye gelmesini bekleyeceğim. Köye dönüyorum.
Kafam hala geçmedi mi ya? Ne kadar yoruldum. O çöl beni çok yordu.
Koko, can dostum benim. Ne haber? Köye hoş geldin.
Baldi, senin ne işin var burada? Gerçi asıl benim ne işim var burada? Ben nasıl geldim buraya, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sonunda döndünüz arkadaşım. Köye geldiniz. Köy harika oldu biliyor musun? Ben sizi çok özledim.
Bir dakika, ben halüsinasyon mu görüyorum? Sen en son kara olmamış mıydın Baldi? Bu halinle yine yuvarlak top olmuşsun.
Çok ayıp Koko, çok ayıp. Öyle denir mi? Bu halimi daha çok seviyorum. Ben buyum. O yüzden değişmedim. Neyse, gel seninle biraz sohbet edelim. Bana yaşadıklarını anlat.
Tamam Baldi, gel otur bak sana bir sürü şey anlatacağım. Çok garip şeyler yaşadık. Gel otur yanıma.
Dur yanına geleyim.
Çok susadım. Baldi, suyun var mı ya?
Al, iç bunu. Kafan kıpkırmızı.
Çok iyi geldi. Başka var mı Baldi?
Olmaz mı? Ver al. Bunu da iç. Biraz serinlemen gerek gibi Koko.
Çok iyi geldi. Sevmedim valla.
Kafan düzeldi.
Korumalar bana bakın. Şş, korumalar. Köyde her akşam bir olay oluyormuş duyduğum kadarıyla. Bobby geliyormuş buraya, sizi öldürüyormuş falan filan. Bu akşam böyle bir şey olmayacak, tamam mı? Sizden tek bir isteğim var. Eğer buralarda birilerini görürseniz, Bobby Mabi bir şey görürseniz direktman koşup bana haber veriyorsunuz, tamam mı? Anlaşıldı mı? Kafa sallayın, tamam. Şu kapıyı biriniz bana açsın. Ben bir dışarılara bakacağım. Dediğim gibi eğer bir Bobby Mabi birini görürseniz direkt bana haber verin. Aç kapıyı. Tamam. Arkamdan kapat kapıyı tekrardan. İçeriye kimseyi almayın. Dikkatli bakın etrafa. Böyle boş boş duracaksa dışarıya doğru bakın. Hadi. Tamam dostlarım. Şu anda akşam oluyor görmüş olduğunuz gibi. Bayağı bir bekledim. Şu anda akşam oldu. Şu anda köyün etrafına bakacağım. Hatta en son Bobby'yi gördüğüm yere de gidebilirim. Yani şu anda köyün full çevresine bakacağım dostlarım. Her yere bakacağım. Bobby'yi bugün yakalayacağım. Bobby ile konuşmaya çalışacağım. Sabah onu gördüm çünkü biliyorum dostlarım. Gördüm ve yok oldu gitti direktman. Belki bu taraftadır. Yine onu bir gördüğüm yere bir gideyim bakayım. Bir bakacağım, bekleyin. Şu taraftaydı. En son Bobby'yi ben şurada görmüştüm bakın. Tam olarak bak şuradaki ağacın arkasından beni izliyordu eminim ya. Bobby hadi çıkacaksan çık ortaya artık. Hadi beni bekletme bu kadar. Çıkacaksan çık ortaya. Neredesin? Neredesin?
Lan! Bobby! Ne yaptın? Oğlum seni var ya, bitirdim seni, gel buraya. Gel lan buraya, kaçamayacağım bu sefer, gel buraya. Kaçma! Lan buraya gel, dur Bobby, stop Bobby. Bak bir de hala kaçıyor. Kaçma bak, nereye kadar kaçabileceksin, dur. Lan buraya gel Bobby, dur artık, stop. Dur. Hayır hayır, yapma onu, yapma onu, uçma. Hayır. Ya seni yakalayacağım ki, nereye kadar kaçabileceksin? Ömrünün sonuna kadar kaçacak mısın? İlla ki buraya tekrar geleceksin. O zaman görüşeceğiz.